Efendim kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz. Bu arayı verme zorunluluğumu önce size anlatayım. Mahkemelerde uğraşıyorum. Sokak Kedisi kanalının sahibi Ebru Oruç tarafından mahkemeye verildi. Mahkemeye verilme sebebim neydi? Gelen bir gurbetçiye hakaret ettiği için ben de kendisini eleştirmiştim. Gurbetçilere hakaret edemezsiniz. Daha doğrusu sokakta röportaj yapan insanlara böyle pervasızca yapılan hakaretler bir gazeteci olarak beni rencide ediyor. Kaldı ki sokak röportajı yapan insanlara gazeteci kimliğiyle seslenmek de mesleğime hakarettir diye bir video çekmiştim. Bu video üzerine Ebru Oruç gidip beni mahkemeye vermişti. Nihayetinde hakim karşısına çıktım. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koymuş olduğu isyan cümlelerinin birebirini ben hakime hanıma anlattım. Dedim ki otuz beş yıldır ben bu mesleği yürütüyorum ancak sokak röportajı olsun gerek bireysel özel röportajda olsun gazeteci topluma hakaret edemez. Yorum yapabilir ancak karşıdaki kişiyi hakir görmek, aşağılamak, dini değerlerine saldırmak, başörtüsüne, sakalına ya da mini eteğine yönelik eleştiride bulunma hakkına sahip değildir. Böyle bir kişi gazeteci olamaz. Benim mesleğime kara çalıyor. Ben bundan dolayı toplum karşısına çıkıp gazetecilik yapamıyorum. Bundan dolayı da bugün eleştiriyorum, yarın da eleştireceğim. Tabii Hakime Hanım'a ne anlatırsan anlat, bana yapıştırdı cezayı. yirmi bin lira tazminata mahkum etti beni. Tazminat mesele değil doğrusunu isterseniz. İnsanın canını acıtan şey nedir biliyor musunuz? Bazı insanlar haklı çıkmanın gururunu yaşarken ben haklı çıkmanın üzüntüsünü yaşıyorum. Ebru Oruç'la ilgili tazminata mahkum olurken bugün toplumun neredeyse tamamı benimle aynı görüşte söylemlerde bulunuyor. Böyle gazetecilik olmaz. Sokaklarda topluma hakaret edilmez. Sırf Cumhuriyet Halk Partisi'nin tetikçiliğini yapacağız diye böyle pervasızlık olmaz. Canımı acıtan bir diğer gerçekse savunmuş oldukları Cumhuriyet Halk Partisi'nin içler acısı hali. Onlar AK Parti'ye düşmanlık yapıyor da ancak Allah da biliyor ya, ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşmanca bir yaklaşımda bulunmuyorum. Ortaya çıkan tabloya baktığım zaman hayıflanıyorum. Ülkemizde muhalefetin bu denli olması siyasete yapılabilecek en büyük ihanettir diye düşünüp eleştirilerde bulunuyorum. Şöyle koltuğunuza yaslanıp biraz düşünün Allah aşkına. Şu son bir haftada dünyada neler oluyor? Bizim ülkemizdeki muhalefette neyle uğraşıyor? Siz zahmet etmeyin, ben size sayayım. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çıkıp Orman Şurası'nda bir konuşma yaptı. Bir gazeteci olarak ben yapılan konuşmayı Not alamadım, takip edemedim. Çünkü anlattıklarına yetişmek mümkün değil. Milyonlarca fidanın dikilmesi olsun, ülkemizdeki tarımın gelmiş olduğu nokta olsun. Ya yapılan açıklamaya baktığın zaman bir Türk olarak, bir vatandaş olarak gurur duymamam mümkün değil. Gurur duymuyorsan ya şerefsizsin, ya haysiyetsizsin ya da vatan düşmanısın da. Hatırlayın, Cumhurbaşkanı Erdoğan hükümeti öncesinde bir Kemal Derviş'imiz vardı. İthal bakan gelip şortla geziyordu. Domates üretmemiz bile izne bağlıydı. Ya kış bölgesi olan Rusya'dan domates ithal ediyorduk. Kendi çiftçimizin domates üretimine de bir sınır getirmiştik. Bu kadar üretebilirsin, bunun dışında üretemezsin diye. Ancak Erdoğan'ın yaptığı açıklamaya bakıldığı zaman artık yurt dışına domatesten karpuzuna kadar, elmasından armuduna kadar yurt dışına milyar dolarlık ihracat yapabiliyoruz. İşte iç siyasette Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koymuş olduğu bunca işi takip etmeye çalışırken bir nevi başın dönüyor. Ya vallahi de billahi de ben bazen oturup diyorum ki ya arkadaş ben bu dünyaya niye geldim? Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülke için yapmış olduğu şeyleri ben takip etmeye acizim. Adam gelmiş bu yaşına, gecesini gündüzüne katmış, bu ülkenin çıkarları için her türlü hakarete maruz kalmasına rağmen elinden gelen ardına koymuyor. Ben bunu takip etmeye bile acizim. Dur durak bilmiyor. Şimdi bazı kendini bilmezler dönüp diyecek ki işte sen Recep Tayyip Erdoğan'a yalakalık yapıyorsun. Ya arkadaş ben yalakalık yapıyorum ya. Böyle adama yalakalık yapılır ya. Lan ülkem için mücadele eden ister çöpçü olsun ister cumhurbaşkanı olsun. Elini öper başıma koyarım ya. Nihayetinde ben bu ülkede yaşayan bir bireyim. Ha yarın öbür gün ölsem mesele bitmiyor ki. Ardımızdan gelen çoluğumuz çocuğumuz var. Bu çoluk çocuğumuz yapılan bu hizmetlerden faydalanacak. E köprü yapıyor, dönüp eleştiriyorlar. Diyorlar ki işte köprüden geçmenin fiyatını biliyor musun? İşte yap işlet devret modeliyle bilmiyorum dünyadaki hangi firmaya devlet olarak bu kadar borçlanmışız. Oturup anlatamıyorsun. Çünkü kafayı yemiş adam. Ya birader o köprü yapıldı. Borcunu sen ben ödüyoruz ama bizden sonraki nesil, çoluk çocuğumuz müreffeh bir hayat yaşasınlar. O köprünün üzerinden rahat rahat geçsinler diye biz o ödemeyi yapıyoruz. Nihayetinde bizden önceki nesil de Boğaziçi Köprüsü'nü yapmış değil mi? Biz faydalandık. Bizden sonraki nesil de çok rahat bir şekilde bu yollardan, köprülerden faydalanmış olacak. Senin beyninin almadığı, daha doğrusu almak istemediği kısım işte burası. Türkiye'de bu kadar icraat ortaya koyan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bakıyorsun, yurt dışında da durdurak bilmiyor. Ya dünyanın neredeyse bütün ülkelerin devlet başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la irtibata geçmek için birbirleriyle yarışıyorlar. Ve bu hepimizin gözünün önünde oluyor da kör değiliz ya. Trump Suudi Arabistan'a gidiyor. Suriye Devlet Başkanı ve Arabistan Veliaht Prensi ile oturup müzakere ederken Tayyip Bey'in de bu müzakerenin içerisinde olması elzemdir diye telefonla bağlantı kuruyor. Beri tarafta Rusya Devlet Başkanı İstanbul'a gelmek için Tayyip Bey'den randevu alıyor. İşte gördünüz, Ukrayna Devlet Başkanı zaten Türkiye'ye ayak yolu yapmış. Ki o Zelenski daha düne kadar Türkiye ile alay ediyordu değil mi? Meloni'yi anlatmaya gerek yok. Tayyip Bey nerede görse hayranlıktan kırılacak değil mi? Biliyorsunuz Meloni İtalya Başbakanı. Biz ak Parti hükümetinden önce İtalya'dan neler çekiyorduk neler, hatırlayın. Ülkemiz için ne tür hainlikler yapıldığını hepimiz biliyoruz. Yanı başımızdaki komşumuz Yunanistan kıskançlıktan ortadan yarılacak. Türkiye'ye bakar mısınız diyor. Her yerde varlar. Ya Pakistan'la Hindistan arasında bir savaş söz konusu. Birbirleriyle çatışırken Hindistan Devlet Başkanı çıkıp şu açıklamayı yapıyor. Biz Türkiye ile mücadele edemiyoruz diyor. Ya oturup düşünüyorsun arkadaş, ne alaka? Demek ki bir alaka varmış ki Hindistan Devlet Başkanı çıkıp diyor ki bizim Türkiye ile ilişkilerimizi çok üst düzeye çıkarmamız lazım. Hele Aliyev'le buluşmasında Ermenistan Devlet Başkanı Paşinyan'a bir muamelesi vardı, yemin ediyorum. Ben çocuğumu öyle çağıramam ya. Gel lan buraya dedi. Gel gel. Adeta sorguya çektiler Paşinyan'ı. Oranla buranla oynamıyorsun değil mi gülüm? Ha canımızı sıkma gibi bir havayla konuştu. Balkan ülkeleri hepimizin malumu, bugüne kadar uğramadıkları zulüm kalmadı. Ancak bugün dönüp bakıyorsunuz ki Türkiye'nin koruması altında olmaları hasebiyle tarihleri boyunca ilk defa sorunsuz bir dönem geçiriyorlar. İşte tüm bunların hepsini biz kendi ülkemizin devlet başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan sayesinde elde etmiş bulunuyoruz. E şimdi Allah aşkına bir Türk olarak oturup kendimizle gurur duymayalım mı? Devletimizle övünmeyelim mi? Cumhurbaşkanımızın asaletinden bahsetmeyelim mi? Bunları yaparken bizim adımız yalaka, troll, kemiği etli gibi saçma sapan söylemlerle yaftalanırken dönüp C H P'ye bakıyorsun. Ülkenin ana muhalefet partisinin lideri çıkmış açıklama yapıyor. Gündem ne hocam? Nurettin Yıldız çıkıp küçük yaştaki kızların evlendirilmesine geçit verdi. Biz asla böyle bir şeye geçit vermiyoruz. Nurettin Yıldız'ı da boykot listesine aldık, protesto ediyoruz. Ya insan izleyince diyor ki sabahtan beri anlatmaya çalıştığım bunca güzel şeyin içerisinde yani bu nazarlık mıdır? Yoksa gerçekten dış güçlerin aramıza sokmaya çalıştığı bir nifak mıdır? Yani adını bulamıyorum ya. Ben mübarek Nurettin Yıldız devlette bir yetkisi olan birisi değil ki. Aileden sorumlu devlet bakanı mı ki çıktı işte kızların evlenmeleriyle ilgili fikir beyan etti. Toplumun neredeyse yüzde doksan dokuzunu ilgilendiren bir mesele değil. Bu toplumun içerisinde hangi baba çıkıp da yedi yaşında on yaşında çocuğunu kocaya verir ki? Ha Nurettin Yıldız'ın fikrine saygı duyan belli başlı bir sapkın kesim de olabilir. Ancak Bu Türkiye'nin gündemi değil. Hani gündemsizlikten böyle bir söylemde bulunsa o da yok. Arkadaş, Türkiye'de gündemden geçilmiyor. Norveç'in ya da başka bir ülkenin bir yıllık gündemi bizim yarım saatimiz ya. Ülkemizdeki terör bitmiş. P K K silah bırakmış. Terörsüz bir Türkiye konuşuluyor. Hem içeride hem dışarıda. Ancak gelin görün ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündemi Nurettin Yıldız nasıl olur da bu konuşmayı yapar? Dünyadaki birçok üniversitenin öğrencisi işte uzaya mekik gönderiyor. Efendime söyleyeyim robot yapıyor. Olağanüstü icraatlar ortaya koyuyor. Bizim üniversite gençliğine bakıyorsunuz. O da C H P'nin kuyruğuna takılmış sokak sokak slogan atıyor. Nurettin Yıldız bunu söyleyemez. İşte benim hayıflandığım nokta, canımı yakan kısım tam burası. Vallahi hayıflanıyorum, billahi hayıflanıyorum ya. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tetikçiliğini yapabilmek için sokağa inip en az iki üniversite bitiren hanımefendiler sırf başı kapalı diye hakarete maruz kalmasını kendime yediremiyorum arkadaş. Çıkıyorum, üç kelime kullanıyorum. Hop, mahkemeye beni çağırıyorlar. Gel buraya, sen niye bu hanımefendiye hakaret ettin? Hanımefendi? Hanımefendi olmak dışında ne vasfı var ya? Çıkmış topluma hakaret ediyor. Mahkum edildiğim davada da gelen gurbetçi vatandaşa diyor ki ne işiniz var sizin bu ülkede? Defolun gidin geldiğiniz yere. Bir de dönüp kendi cehaletini örtmek için karşıdaki kişinin cahil olduğunu iddia ediyor. Ya bu ülkeye gelen gurbetçiler getirdikleri döviz, ülke ekonomisine sağlamış oldukları katkı, bunların hiç hesabını oturup bir gün yaptın mı? Niye? Çünkü C H P mantığında hareket ediyor. Bu ülkenin menfaati için olan her şeye karşı olduklarından dolayı hazmedemiyorlar. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.